Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben doçent doktor Melike Oruç Özpostacı, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere dolgu uygulamaları ile ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Dolgular vücudun birçok bölümünde hacim katmak amaçlı kullandığımız materyaller. Yüzde sıklıkla kullanıyoruz. Bunun dışında yüzde hacim vermek istediğimiz dudak, nazolabiyal çizgiler, burun kenarındaki çizgiler veya alın çizgileri gibi derin kırışıklıkları yok etmek için sıklıkla kullanıyoruz. Bunun dışında daha büyük hacim gerektiren yerlerde de dolguları kullanabiliyoruz ama bu bölgelerde daha çok yağ dolgularını tercih ediyoruz. Kullanıma hazır dolguları ise bahsettiğim gibi daha çok yüz bölgesinde tercih ediyoruz. Dolgular eriyen ve erimeyen dolgular olarak aslında iki gruba ayrılıyorlar ama günümüzde sıklıkla kullanılanlar eriyebilir dolgular. Hyaluronik asit bazlı dolgular olarak geçiyorlar. Bir reaksiyon ihtimali, yan etki potansiyeli oldukça düşük ürünler. Kullandığınız ürünün kaliteli, kendini kanıtlamış ürünler olması çok önemli. Hyaluronik asit bazlı dolguların ortalama ömrü bir yıl, bir buçuk yıl kadar diyebiliriz. Dudak gibi daha hareketli bölgelerde bunlar çok daha hızlı eriyebiliyorlar ama ortalama olarak bir yıl vermemiz mümkün süre olarak. Enjeksiyonları ağrılı değil, işlem çok zorlu değil. Lokal anestezik kremlerin uygulanması sonrasında nereyi hacimlendirmek istiyorsak yüzde, bunlar elmacık kemikleri olabilir, çene hattı olabilir, burun kenarındaki oluklar olabilir, dudak olabilir. Nereyi hacimlendirmek istiyorsak öncesinde lokal anesteziklerle bir miktar uyuşturup sonrasında işleme geçiyoruz. İşlem sonrasında hemen sonucunu görebildiğiniz uygulamalardır dolgu uygulamaları. Ne kadar kullanılacağı veya hani kişiye ne kadar gerektiği muayeneler sonrasında belli olmaktadır. Bir de sık gelen sorulardan biri botoks mu yaptırayım, dolgu mu yaptırayım şeklinde oluyor. İkisi birbirinden çok farklı uygulamalar. Botoks belli bir süre mimik kırışıklıklarını durdurmak için kası durduran bir işlem. Dolgu ise yüzeye veya verdiğimiz yere hacim veren bir işlem. Yani bir mimik kaybına veya benzer bir soruna neden olacak bir uygulama değil dolgu uygulamaları. Bir de son olarak şunu söylemek lazım. Dolgu uygulamalarını hafife almamak lazım. Kolay işlemler olarak görmemek lazım. İşin ehli, bu işi bilen tecrübeli hekimlere yaptırılması en önemli husus diye düşünüyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.